Yaptığı bu darbeyle öldürüldü. Büyük neyin ne olacağını arkadaşlarım, bu dünyada biz insanların biri birini gebertmesi yoluyla işlerin hallolacağına inanmıyoruz. Darbeler yoluyla, kaba kuvvet yoluyla işlerin hallolacağına inanmıyoruz. Onun için Kıbrıs'ta henüz ayrıntılarını öğrenememiş olmakla beraber Kıbrıs davamız dolayısıyla Ankara'ya dönmek zorundayım. Denizli yurttaşlarımın bunu anlayışla karşılayacaklarından eminim. Allah mutluluklar dilerim, esenlikler dilerim, sevgiler, saygılar sunuyorum arkadaşlar.